Vizeniz için çevrimiçi başvuru yapmanın ne kadar kolay olabileceğini hiç merak ettiniz mi? Çevrimiçi vize başvurularının basitliğini keşfetmek, Umre seyahatiniz için size zaman ve güç kazandırabilir. Merhaba, biz Rotanın Keşfiyiz. Çevrimiçi vizeniz için kolaylaştırılmış başvuru sürecinde size rehberlik etmek için buradayız. Umre seyahatiniz için çevrimiçi vize başvuru sürecinde verimli bir şekilde gezinmenize yardımcı olacak basit ve sorunsuz bir rehber hazırladık. Öncelikle ksavisa.sa web sayfasına girerek sağ üst köşede bulunan giriş butonuna tıklıyoruz. Daha önce buraya giriş yapıp kullanıcı adı ve şifre oluşturduysanız bu bilgileri yazarak giriş yapabilirsiniz. Aksi takdirde sayfanın altında bulunan hesap oluştur yazısına tıklayıp kendinize yeni bir kullanıcı oluşturmanız gerekiyor. Burada e-posta adresiniz istenecek. Kullanmakta olduğunuz geçerli bir e-posta adresi vermeniz gerekiyor. E-posta adresinizi yazdıktan sonra bir doğrulama kodu alacaksınız. Gelen bu doğrulama kodunu sisteme girerek e-posta adresinizi doğrulamış olacaksınız. Sonra bir parola belirlemeniz gerekiyor. Parolanız küçük harf, büyük harf, rakam ve özel işaretler içermelidir. Aynı parolayı tekrar diğer alana da yazmanız gerekecek. Adınızı ve cep telefonunuzu girin. Telefon numaranız Türkiye kodu ile yani +90 ile başlamalı ve numaranızın tamamını girmelisiniz. Telefon numarasını doğrulamak zorunda değilsiniz ancak isterseniz burada da doğrulama yapabilirsiniz. Daha sonra kayıt butonuna tıklayarak kullanıcı adınızı ve şifrenizi belirlemiş ve hesabınızı oluşturmuş olacaksınız. Hesabınız düzgün bir şekilde oluşturulduğunda ekranda gördüğünüz sayfaya ulaşmış olursunuz. Şimdi oluşturduğunuz kullanıcı adıyla yönlendirdiği sayfadan veya ana sayfadan giriş ekranında vermiş olduğunuz e-posta adresinizi ve belirlediğiniz şifrenizi girerek sayfaya giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda e-posta adresinizin size ait olup olmadığını kontrol etmek için tekrar 4 haneli bir doğrulama kodu gönderiliyor. E-posta adresinizi kontrol ederek gelen 4 haneli doğrulama kodunu ilgili alana girerek hesabınıza erişim sağlayabilirsiniz. Sayfa açıldığında daha önce vize aldıysanız süreci hızlandırmak adına sizden önceki vize numaranızı ve pasaport numaranızı girmenizi isteyecek. Böylece sistem bilgilerinizi otomatik olarak getirecektir. Aksi halde sıfırdan bilgi girişine başlayacaksınız. İlk girişte vize seçenekleri kısmında ülkeniz zaten seçili olarak gelir. Sayfayı Türkçeleştirdiğim için bekar ve çoklu gibi terimler görüyorsunuz. Aslında tek giriş veya çoklu giriş seçenekleri var. Tekli girişi seçtiğinizde 90 gün içinde kalış sürenizi belirleyecektir. Çoklu seçerseniz bir yıl içinde 365 gün içerisinde 90 gün giriş çıkış yapabileceğiniz süreler belirlenir.
Dolayısıyla çoklu vize seçeneğini tercih etmeniz sizin için daha uygun olacaktır. Sonra tahmini varış süresi istiyor. İstediğiniz bir tarihi buraya girebilirsiniz. İkamet edilen ülke kısmına Türkiye'yi seçin. En yakın konsolosluk bölümünü örneğin Ankara veya İstanbul olarak belirleyebilirsiniz. Ulaşım şeklinizi seçmek zorunda değilsiniz ancak hava yoluyla, karayoluyla veya deniz yoluyla ulaşım seçeneklerini belirtebilirsiniz. Bir sonraki bölümde kişisel bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Ad, soyad, telefon numarası gibi. Telefon numaranızın ülke kodu +90 olduğuna ve numaranızın doğru girildiğine dikkat edin. Ayrıca e-posta adresinizi de doğru yazmanız önemli. Vize onayı veya reddi bilgileri e-posta adresinize gelecektir. Cinsiyet, medeni durum ve meslek bilgilerini de girmeniz gerekiyor. Eğer çalışmıyorsanız ev hanımı veya öğrenci olduğunuzu belirten seçeneği seçebilirsiniz. Doğum tarihinizi doğru bir şekilde girin. Ayrıca umre veya ziyaret gibi gitme amacınızı seçin. Daha sonra vize başvurusu için gerekli bir fotoğraf yüklemeniz istenecek. Sonra pasaport bilgileri bölümüne geçeceksiniz. Pasaportunuzun fotoğrafını yükleyin ve pasaport numarası, veriliş tarihi, geçerlilik süresi gibi bilgileri girin. Pasaportun son geçerlilik tarihi en az 6 ay önce olmalıdır. Bu bilgileri doldurduktan sonra bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi 91,5 dolar ödemeniz gerekiyor. Sonraki bölümde ikamet bilgilerini doğru bir şekilde girin, adres, şehir, posta kodu gibi bilgileri eksiksiz yazın. Adresinizi tam olarak girmeniz önemlidir. Kısaltmalar yeterli olmayabilir. Sayfada adres bilgilerini girdikten sonra sözleşmeye ulaşacaksınız. Sözleşmede en aşağıya indiğinizde talimatları okudum ve kabul ediyorum kutucuğunu onaylayın. Unutmayın ki e-vize reddedildiğinde para iadesi yapılmamaktadır. Sonraki sayfada özel pasaport, yeşil pasaport varsa 91,5 dolar olan ücretiniz 10,5 dolara düşecektir. Böylece bir yıl içinde 90 gün geçerli ikametli vizenizi almış olacaksınız. Ve işte karşınızda Umre seyahatiniz için çevrimiçi vize başvurusunda gezinmek için adım adım basit bir kılavuz. Bu talimatları izleyerek zamandan tasarruf edebilir ve gereksiz güçlüklerden kaçınarak yolculuğunuzu daha sorunsuz ve daha yönetilebilir hale getirebilirsiniz. Daha fazla yardımcı rehber ve seyahat ipucu için kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Mükemmel umre deneyiminizi planlamak için daha derine indiğimiz diğer videolarımızda bizi izlemeye devam edin. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşça kalın.